Yıpranma hakkından yararlanacaklar mı? Bu ne zaman yasalaşacak acaba gibi pek çok soru işaretleri var. Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş bu bölümde bizlere eşlik edecek. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi baktığımız zaman hemen başlayalım istiyorum. Ev kadınları için nasıl bir emeklilik hakkı öngörülüyor? Detaylarını bizimle paylaşır mısınız?
Tabii öncelikle halihazırda ev kadınlarının bir emeklilik hakkı var mı? Onu bir değerlendirelim isterseniz. Ev kadınları şu anda da isteğe bağlı emeklilik kapsamında emekli olabiliyorlar. Bağkur kapsamında değerlendiriyorlar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bünyesi içerisinde ve 9000 gün şartını tamamladıktan sonrasında yaş şartına da uymakla birlikte emekli olma hakkına sahip oluyorlar. Bu tabii zorlu bir süreç, dolayısıyla da şartların biraz ağır ağır olduğu bir süreç ve bu süreçte de Çalışma Bakanlığı'nın bunları azaltma ile ilgili yapabileceklerinin ne olduğunu masaya yatırmakla ilgili bir çalışmaları var. Şu anda ekranınızda yansıttığınız bir isteğe bağlı prim, en düşük emekli primi 8.321 lira. Bunun üçte birinin devlet tarafından karşılanması söz konusu. Yani burada aylık 2883 liralık bir indirim söz konusu olacak. Bu devlet tarafından karşılanacak. Geri kalan kısmını ev kadınları kendileri prim ödeyecekler. Bunun da yıl boyunca ev kadınlarının, bir ev kadınının bütçeye desteği 34.607 TL olacak. Bunun yanı sıra düşünülen uygulama yine bu en son açıklanan istatistik verilerle nüfus artış hızımızın düşmesiyle ve 2025 yılının aile yılı ilan edilmesiyle orantılı olarak çocuk sayısına göre bir yıpranma payı verilmesi söz konusu kadınlar için. Yani birinci çocuk için 30, ikinci çocuk için 60 gün, üçüncü çocuk için ise 90 gün bir yıpranma payı verilmesi söz konusu. Ne anlama geliyor bu yıpranma payı? Bir yıl için 360 gün prim ödeyen bir ev hanımı 450 gün prim ödemiş gibi sayılacak ve bunun yanı sıra da ikinci bir ekstrem durumda emeklilik yaşları da bu kadar düşecek. Bunun da bir limiti 2,5 yıl olacak. Bu 2,5 yıllık sürede örneğin 60 yaşında emekli olması gereken bir hanımefendi 58 yaşında, 57,5 yaşında emekli olmuş olabilecek, emeklilik hakkına kazanacak. Şu anda hali hazırda engellilerle ilgili bu uygulama var. Bu engellilerle ilgili uygulamanın çocuk sayısına göre genelleştirilmesini ve ev hanımları için yansıtılmasını bekliyoruz. Burada tabii bu çalışmalar çok kısa sürecek çalışmalar olmayacaktır mutlaka. Çünkü suistimale açık bir husus ve bu suistimalle ilgili olacak olumsuz gelişmelerin önüne geçmek için titiz bir çalışma yürütülüyor. Ama bu çalışma ciddi anlamda masada, ev kadınlarına bunun müjdesini verebiliriz.
Hı hı.
Bu çalışma ciddi anlamda masada ve sene bitmeden de bu çalışmanın meclisin gündemine geleceğini ve kabul edileceğini düşünüyorum ben.
Peki bu konuda eleştiriler de var bir yandan, onu da belirteyim. Hani neden ev kadınlarına bu şekilde emeklilik hakkı tanınıyor diye.
Bir yandan da bunun devlete bazı yükler getireceği yönünde açıklamalar da var, eleştiriler de var. Ne dersiniz o konuyla ilgili olarak? Biraz önce o gelen grafikte de gördüğümüz kadarıyla bir kişinin bir yıllık maliyeti 34 bin sanırım, evet 34.607 TL idi. Şimdi baktığımız zaman ne kadar kişiyi kapsayacağını bilmiyoruz.
Evet.
Zaten henüz de net değil anladığım kadarıyla. Bununla ilgili zaten Bakan Işıkhan'ın açıklamaları var, analizler de yapılacak. Peki ne dersiniz eleştiriler karşısında?
Gri bir alan açıkçası. Yani eleştirilerin haklılık payı da var. Haksız tarafları da söz konusu. Sosyal güvenlik sistemimiz açıkçası sadece bize de mahsus bir durum değil aslında. Gerçekten SOS veren bir sosyal güvenlik sistemimiz var. Yani biz mükemmel senaryo dediğimiz senaryoda 4 çalışanın bir emekliyi finanse etmesi söz konusuyken bu oran bizde EYT öncesinde 1.87 iken EYT'de 1.50'lerin altına düşmüş durumda. Yani tabirimi mazur görürseniz can çekişen bir emeklilik sistemimiz söz konusu. Bunun üzerine bir de bir ev kadınlarıyla ilgili bir emeklilik yükü getirilmesi söz konusu olabilir mi? Evet, bu bir gri alanın siyaha yakın tarafı ama bir yandan da Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirlerinin artacak olması söz konusu. Ev kadınlarının da bir meslek olarak kabul edilmesi söz konusu bir diğer yandan da aslında ağır iş yapanlardan bir tanesi olarak yıpranma payı da tanınması düşünülüyor kendilerine. Gri bir alan ama ben beyaza daha yakınım açıkçası. Dolayısıyla getirileri götürülerinden daha fazla, gerek sosyal hayata katkısı, gerek kadınların bütçesine katkısı ve bunun yanı sıra Sosyal Güvenlik Kurumu'na kısa vadede önemli gelir getirecek olması hasebiyle ben beyaz tarafa daha yakın olanlardanım.
Peki bu sene içerisinde meclise gelir ve yasalaşır mı, ne dersiniz?
Çok büyük bir ihtimalle bu meclisin gündemine gelecektir. Temmuz, Ağustos gibi çalışmalar tamamlanıp meclisin gündemine gelecektir. Ve o civarlarda da yine yasalaşacağını, Cumhurbaşkanı'nın onayıyla devreye gireceğini düşünüyorum. Çünkü bu sonuç olarak dediğim gibi kısa vadede Sosyal Güvenlik Kurumu'na, hazineye önemli bir gelir sağlayacaktır. Ve dolayısıyla da kısa sürede bunun işte önüne geçebilecek suistimallerin önüne geçebilmekle ilgili çalışmaların tamamlanmasının ardından bu gündeme gelecektir. Tabii dediğimiz gibi bir de işin nüfus boyutunu da çok fazla önemsiyor hükümet. Nüfusun artış hızının azalması bizim her zaman övündüğümüz genç nüfusumuzla direkt olarak orantılı ve bunun da önüne geçmek için de bu da alınması gereken tedbirlerden bir tanesi açıkçası. Ev hanımlığını biraz daha cazip hale getirebilmek, çocuk doğurmayı biraz daha cazip hale getirebilmek için ben olumlu tarafından bakanlardanım.
Peki.
Umarım memlekete hayırlısı olur diyelim.
Peki son cümleniz de bu bağlamda önemliydi. Bir yandan da ev hanımlarını teşvik etmek de tabii bu bağlamda önemli diyorsunuz. Peki şimdi bir yandan da tabii ki sağlık hizmetlerinden de ücretsiz olarak yararlanabilecekler efendim. Böyle bir durum söz konusu olursa, sigortalı olurlarsa tabii pek çok hakka da sahip olacaklar. Yeminli Mali Müşavir Ahmet Kurtuluş'a çok teşekkür ediyoruz bize bu konuyla ilgili bilgileri aktardığı ve paylaştığı için. AK Parti'nin seçim beyannamesinde yer alıyordu bu arada bu bilgiler. Haliyle biz de bu sene içerisinde Ahmet Bey'in de söylediği gibi yasalaşmasını bekliyoruz ama bekleyip göreceğiz tabii ki. Şimdi kısa bir ara diyelim, aranın ardından tekrar